Abi kapatar mısın? Bana bak. Kim kaleci? Giden. Giden, giden Hazır ol. Çıkan, giden. Abi, giden <laughs> Hadi siz oynamaya devam edin bak. Ver iki tane. Tabii ki. ben ben aldım, aldım. abi. Ben... Kusura bakmayın, keyfinizi böldüm ama kötü bir niyetim yok. Sapık falan da değilim. Adım Fırat. Ne istiyorsunuz? Bir de yalancı değilim diyorsun. Şu yaptıklarına bak ya. Kim şimdi bu kız? Hemen anlatayım. Tabii sizi de böyle bir şeye alet etmek istemezdim. Eğer rahatsız olursanız hemen kalkar giderim ama... ...işin gerçeği şu. Ben bir kıza deli gibi aşığım ve şu sıra aramız bozuk. Ama birbirimizden de kopamıyoruz. Bana niye bunları anlatıyorsunuz? Heh, şu an kendisi arkamızdaki çalıların oradan bize bak Bakmayın lütfen. Bize bakıyor. Benim onu fark ettiğimi bilmesini istemem. Şimdi, bu kız arkadaşımın ileri derecede paranoyak bir kıskançlığı var. İnanın evden burnumu dışarıya çıkartamadım. Etrafımda bir tane arkadaşım kalmadı. Sürekli benim günahımı duruyor. Ben de ona iyi bir ders vermek istiyorum. Hmm, ben de kıskandırmak için maç olarak kullanıyorum burada, öyle mi yani? Yani maşa demeyelim de biraz ağır kaçıyor. Yardımseverlik diyelim biz Lütfen. Bana yardım eder misiniz? Mutluluğum sizin ellerinizde. Karşılığında da e, pamuk şeker kazandım galiba. Ben daha iyisiyle gelmek isterdim ama şu anki şartlarda en iyisi. Ye <laughs> Bey, ye. Yeah. Onlar daha iyi günler. Nasıl? Tadı güzel mi? Hı, çok güzel. Ya benim bir sorunum var. Tadalamıyorum. alamıyor. Nasıl yani? Ben aslında bir şef mutfakta çalışıyorum. Dün fark ettim ilk defa. Birçok şeyin tadına baktım. Ama yok, delireceğim. Tatlarını alamıyorum. Ama bu normal bir şey değil, buna bir bakalım. Adama bak ya. Gevrek gevrek kız kesmeden konuşuyor bir de kızla. Nereden çıktın? Ne ara tanıştın da bu kadar samimi oldun? Bir de yabancı deyince horozlanıyor beyefendi. Bak burada da yazıyor. Eğer başını bir yere çarptıysan, travmaya ya da ödeme bağlı bir şey de olabilirmiş yani. Ben dün mutfakta kayıp kafamı çok sert bir şekilde yere vurdum. O yüzden olmuş olabilir mi acaba? Yani mutlaka bir doktora görünmen gerekiyor. Ya benim kuzenim hemşire hastanede çalışıyor. İstersen doktor falan arayabilirim senin için. Ya bugün yeterince başınızı ağrıttım zaten. Bir de zahmet vermeyeyim size. Ya Allah çok özür dileriz, Pardon. Abla yanlış işe geldi. Bir daha deneyelim mi? Tamam tamam. Git. <laughs> Hadi. Fırat ben. Serdal Bey'i görmeye geldim. Buyurun. Ya, Bırakın lan! Bir... Bırak! Yok, yok. O dükkana dokunmana asla Bırak. müsaade etmeyeceğim. Duydun mu beni? Allah'ını söyleyin. Onunla daha işim bitmedi. Hadi. Bırak! Bırak. Bırak. Bırak.